Var. Başka. Hocam. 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 İyi hocam, hocam. Sezon hepimiz için, hepimiz için, sizler için, Trabzonspor için hayırlısı olsun. İyi çalışmalar diliyorum. Hocam hazırlıklarınız başladı. Yeni sezona merhaba dediniz. Neler söyleyeceksin Nasıl bir sezon sizleri bekliyor? Aslında geçen seneden beri çalışıyoruz. E, 24'ünde aslında fiziki olarak sahanın içinde e, çalışmaya başladık. Buradaki amacımız hem adaptasyon, mevcut oyuncuların genel durumlarını görebilmek, sağlık kontrollerini bitirip, 1 Temmuz'daki Macaristan'da başlayacak kampımıza sağlık biçimde devam edebilmek. O için buradaki çalışmaları soracak olursanız, evet son dönemde en iyi çalışma bir ortamımız var. Antrenmanın temposu, şiddeti son derece iyi yukarı doğru gidiyor gelen e, yeni e, transferlerin adaptasyonu iyi, fiziksel olarak iyi gelmiş durumdalar. Artık bugünün oyuncusu verdiğim programı yaz tarifi yazın tatilinde de uygulayarak hareket ediyor. O yüzden şu an itibariyle iyi gözüküyor. Katılımlarla beraber daha iyi olacağımızın mesajları var şu an itibariyle ama bu işlere biliyorsun Temmuz'un 25'i itibariyle başlayacak e, Avrupa e, Kupası e, maceramıza en iyi şekilde o güne kadar hazır olmak istiyoruz. Hocam geçen sezonun sonunda da özellikle temaslı oyun, e, bireysel oyun anlamında da yukarı e, çekmek istediğiniz bir Trabzonspor hayali vardı. Bugün gelen transferlere baktığımızda e, bu noktada nasıl bir Trabzonspor izleyeceğiz ve katılımlar bundan sonraki süreçte de olacak mı hocam? İstediğiniz oyuncularla da transfer döneminde zaten konuştuğumuz bütün oyuncularla da çok kısa bir transfer görüşmesi yapan Abdullah Avcı vardı ve mutlu sonunda biten transferler vardı. Neler söylersiniz hocam? Şimdi e... Evet geçen seneden bu senenin hazırlığını bir yandan yaparken geçen senede bir yandan da koyduğumuz hedeflerde e, yarışmaya devam ettik. Ve bunun bir da geçen sene e, gerçekleştirdik. Bazı bölgelerde e, hamle yapamamıza rağmen ama elimizdeki mevcuttan en iyisini yapmaya çalıştık. Bugün itibariyle geldiğimiz noktada sene başından bugün baktığında e, ortalama 55 maç e, programı gözüküyor önümüzde. Hani bunun e, Avrupa kupalarında 12 maç e, tekabül ederse ligle beraber Türkiye Kupası mini takıma giden oyuncular onun için kadro kalitesinin, rekabetinin, daha zenginliğinin, daha üst seviyede olması gerekiyor. Bu o mesajı verirken bunu daha evvelden Trabzonspor'un zaten e, genetiğinde olan bir e, düşüncedir bu. Oyun felsefesidir. Ve bunu zaman zaman da e, özellikle başarılı olduğumuz dönemlerde de uygulamış bir, uygulamış bir takımdır. Bunun şiddetini hızını biraz daha arttırmaya çalışıyoruz. Hem temaslı biraz evvel dediğin gibi oyun, e, daha çok e, yardımcı koşulların olduğu, e, bugün topa değmeyen oyuncunun daha değerli olduğu, bir kişinin değil artık 2-3 kişinin açacağı alanların daha fazla olduğu ki bunu Avrupa Şampiyonasında çok net e, görebiliyoruz. E, yukarıya doğru şu an itibariyle gidiyor e, antrenmandaki hem oyuncunun hem teknik heyetin enerjisi son derece yüksek. Umarım e, Macaristan kampı da buna doğru cevaplar verecek. Eksiklerimiz tamamlandığında e, yani Trabzonspor taraftarının istediği, arzuladığı, keyif aldığı, alkışladığı bir takım olacağız inşallah. Ben Hocam. Ben şöyle bakıyorum. E, biz biliyorsunuz hep e, şunu konuşuyorduk. Ben de o koltukta oturmuş birisi olarak. istikrarlı bir turnuva takımı olabilmek çok önemliydi. Aslında baktığında bugün son 3 turnuva Avrupa Şampiyonası'na giden bir mil takımımız var. Buna bir kere e, olumlu bakmamız gerekiyor. Çok olumlu bakmamız gerekiyor. Turnuvalarda inişler çıkışlar muhakkak olacak. Bireysel performanslarda da olacaktır. Ama bugün ikinci bir hedef olan gruptan çıkmayı da milli takımımız gerçekleştirmiş vaziyette de. Buna bir kere saygı göstermemiz gerekiyor. Ha, bu işin içinde eleştiri tabii ki var. Olumlu olumsuz ama oyun içinde kaldığı sürece herkes bundan bir şeyler çıkartabilir. Muhakkak. Ben şu an itibariyle bireysel zenginliği olan bir takımın, milli takımımızın e, oyunla da oynayarak daha fazla gelişeceğini e, düşünüyorum ve son derece başarılı buluyorum. Umarım e, Avusturya maçı da hem ülke adına hem milli takımımız adına, oyuncularımız adına sağlıklı bir e, geçiş olur. Biz ilerledikçe bizim duygumuz, coşkumuz, enerjimiz e, o turnuvaları daha iyi oynuyor e, ve buna da bizim destek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Kamp günün başlamasına bir gün kanat Egemen Hoca ve Mustafa Hoca ayrıldı. Önder Hoca'yı gördük birazdan. Ekibimizi yeni eklemeler yapacak mısınız? Son ekibimize yeni ekleme yapmayacağız. Egemen Hoca ve Mustafa Hoca'ya e, teşekkür ediyoruz. E, e, yaptıkları hizmetlerden dolayı. E, hocanın e, kendi başına e, artık teknik direktör pro lisansa da gidiyor. Biliyorsunuz. E, ve iki dönemde beraber çalıştık. Önemli deneyimler de kazandı. Kendi de bu şekilde ifade ediyor. Bundan sonra bir süreci kendi geçirecek. bizde B planı olarak hazırlığımız vardı. E, analiz departmanını bugün daha genişlettik. Oradaki Caner hocayı e, teknik ekibin antrenör ekibin içine aldık. Önder Hoca benim daha evvelden de Başakşehir'deyken alt yapısını alıp çalıştığım hem kişiliği hem karakteriyle de hem de vizyonuyla da katkı sağlayacak bir durum var. Şu an itibariyle öyle gözüküyor. İhsan Hoca'yı biliyorsunuz. Bizim teknik koordinasyonumuz. Biz zaten öyle çalışıyorduk. Koordinatörümüz. Yani bundan evvelki işte de şampiyon olduğumuz senede perde arkasında çok önemli katkıları oldu. Bu kulübün hem hafızası hem düzgün çalışanı, her kademesinde çalışmış bir insanı, onun varlığı bize güç veriyor. O da bizimle beraber. Şu an itibariyle ekibe bir ilave olmayacak. İleride ihtiyaç olursa bunu en iyi şekilde değerlendiririz. Ama şu an itibariyle bu şekilde devam edeceğiz. Hocam şu ana kadar 6 transfer geldi. İsim olarak sormuyoruz ama beklentiniz nedir? Kaç transfer daha gerçekleşir sizce? Ya transfer çok enteresan. Bazen spontane başka şeyler gelişebiliyor. Ee, ortalama yani bunun rakam vermek çok doğru olmuyor ama her mevkide birbirine yakın rekabeti olan 55 maçtan bahsettim oynayacak. Haftada 3 maçın olduğu uluslararası deplasmanlara, yolculuklara çıktığım bir yerde evet. e, alternatiflerin de veya rekabetin birbirine yakın olması gerekiyor. E, sayı vermeyeyim ama e, yoğun bir şekilde devam ediyoruz. E, her mevkide birbirine yakın oyuncular olacak diye düşünüyorum. Hocam yabancı pantolojilerle Yani şu anda sizde olmayan yabancı oyuncular <laughs> var. Bunlar gelişme var mı? Ya sayıya yabancı sayısını çıkarmak için neler yapılıyor? Ne gibi çalışmalar var? Ya senelerdir neredir bu biliyorsun bütün kulüplerin genelinde olan bir şey. Ben futbol federasyonunun bu konuyla ilgili hassasiyetiyle ilgili bir e, karar alacağını düşünüyorum. Çünkü e, kulüpleri incelediğinde her kulübün mukavvesi devam eden oyuncuları var. Belki o zaman dilimini yayarak bu kısıtlamaları da yapabilirler diye düşünüyorum. Eee bu transfer dönemlerinde, oyuncunun isteği, kulübün isteği, karşılıklı veya taleplerde bunlar bir şekilde çözülüyor. Ee, bizim baktığımızda çok sayısı olarak, şu anda belki birkaç tane fazla duruyor gibi olur ama bunların hep bir çözümü olduğunu düşünüyorum. Ee, Taleplere de olacak, konuşulanlar da var. Ee, Trabzonspor bir şekilde bunun çözümünü bulacaktır diye düşünüyorum. Hocam yeni sezonda taraftar desteği çok önemli olacak. Bu konuda ne gibi mesajlar vermek istersiniz? Ee, bunu geçen sene son 4 maç biliyorsunuz taraftarsız oynadık. Ee, onlar e, Trabzonspor taraftarının pozitif anlamda verdiği destek takımı ve bizleri son derece yukarı çekiyor. E, ben bu desteği vereceklerini hep beraber e, sezon başından itibaren bizimle beraber yeni heyecan, e, yeni hedeflere koşmak için onlara e, 12. oyuncu hep ihtiyacımız var. Olmaya da devam edecek. E, ve ben özellikle e, Trabzon'da iyi başlangıçların burada e, taraftarımızın daha fazla içine girecektir. E, Onları olumlu anlamda ne kendilerine zarar versinler. Ne e, genel olarak Trabzonspor'a olumlu düşünüyorlar. Bazen duygularını dengelemeleri de gerekiyor. O yüzden bu desteği vereceklerini düşünüyorum. Hocam genç oyuncuları da sormak isterim şu anda mevcut kadroda e, olan 19'dan gelen kiralıktan gelen e, birçok isim de sizlerle birlikte ve yakinen takip ediyorsunuz. Özellikle genç futbolculara gösterdiğiniz hassasiyet ortada. Macaristan kampında kaç tanesini değerlendirmeyi düşünüyor Abdullah Avcı ve onların gelişimiyle ilgili neler söylersiniz hocam? Şu an itibariyle biliyorsunuz son 4 senede altyapıya hem e, teknik olarak yaptığımız yatırım hem teknolojik olarak yaptığımız yatırım aynı zamanda eğitim amaçlı yaptığımız yatırım var. Bugün baktığında son 4 senesinde ben e, burada 4. seneye gidiyorum. Arada bir 7 sen 7 ay boşluğum var. Aslında 5 sezona gidiyorum. Baktığında 5. sezon gibi duruyor ve bunun 2 tanesinde U19 takımımız Türkiye şampiyonu oldu. Bu yapılan yatırımın karşılığıdır. Bugün itibariyle <laughs> e, bunların bazıları bizimle beraber. Geçen sene U19'da olan da beraber olacak. Bir tek Poyraz şu an itibariyle U19 milli takımında e, devam edecek. Diğerleri hani potansiyel olanlar bizlerle ve çok doğru geri cevaplar veriyorlar. Çünkü onların biliyorsunuz U19 4 senedir bizim yanımızda çalışıyor. Bazen bizden oluyorlar. Bazen grup halinde oluyorlar. Bazen bireysel olarak oluyorlar. Gelişimlerini net bir şekilde görebiliyoruz. İlk fırsatta bunları içine atmaya çalışacağız. E, veya rekabetin içinde tutmaya çalışacağız. Şu an itibariyle baktığında e, bu haftaki çalışmalarda bizi son derece mutlu ediyorlar. Umarım böyle devam eder. Tamam. Hocam çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. iyi çalışmalar. Hepimiz için iyi bir sezon olsun. Sağ okay. olun hocam inşallah. Teşekkür ederim. Bu arada 2014'te desteği sistem sezona gelecek Türkiye'ye gitmek değil de TVP gelecek sezonlara görüştürecek. Gelecek sene e 14 yine yabancı yı evet. de yalan, ile, da olup da transferleri kendisini dinleyip yalancın altı ilerleyen de devam ediyor. İstediği kadroyla, istediği onun formasyonunu sağlaması lazım. Doğal olarak orada herkesin beklediği, özlediği Yarış, bir zirve bu kadroyu diye söylüyorum. Yani çıkar evet. diye abura'nın bir Maç skoruna bir çek maçında Altı puansa ama bunu da bunlar olabilecek isteyen ama yanlış bir diyoruz. Türkistan maçıdan kendisine dediğim gibi yani altın istediği uniformasıyla, öbür gibi sağlamasını Doğal olarak orada herkesi beklediği özdeyi, yarışması zirveyi, güzel bir saat 10 civarı çıkıp bana